MelŞah Mutfakta'dan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir meze tarifim var sizlerle paylaşmak istediğim. Kıymalı patlıcan mezesi. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden hemen yapım aşamasına geçelim. Burada da bir adet orta büyüklükte bir patlıcan kullandım. Böyle yuvarlak yuvarlak kesiyorum. Ocağımın altı açık. Hemen sıvı yağımı ilave ediyorum. Patlıcanlarımı da bir güzel tavamın içerisine yerleştiriyorum. Hafif üzerlerine de sıvı yağımı şöyle bir gezdiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi kontrollü bir şekilde patlıcanlarımı kızartıyorum. Kızarmış olan patlıcanlarımı da sunum tabağımın içerisine alıyorum. Hemen ardından kızgın olan tavamın içerisine 100 gram kadar kıymam var. İlave ediyorum ve karıştırıyorum. Yaklaşık olarak 2-3 dakika kadar kıymamı kavurdum. Şimdi neredeyse bir yemek kaşığı kadar sıvı yağım var. İlave ediyorum. Tekrardan karıştırıyorum. Ben burada özellikle bir adet orta büyüklükte bir domatesi soydum, rendeledim. Hemen içerisine alıyorum. Yarım çay kaşığı kadar da tuz ilavesi yapıyorum. Tekrardan karıştırıyorum. Ve son olarak da birkaç tutam maydanozum vardı. Onları doğradım. İçerisine güzel bir aroma katması için ekliyorum. Maydanozlarım biraz solana kadar bir miktar daha karıştırıyorum. Şöyle kıymamı da patlıcanımın üzerine koyuyorum. Şöyle 2 tatlı kaşığı yardımıyla orantılı bir şekilde koyuyorum. Hafif üzerlerine de bastırıyorum ki düşmemesi için. Ben burada yine maydanoz kullandım. Son olarak üzerlerini de ekliyorum. Artık kıymalı patlıcan mezemiz de hazır. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Farklı tariflerde tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.